3GEN TV'den herkese merhaba. Bugün Selçuk'un en büyük pazarı olan Cumartesi pazarındayız. Pazarda fiyatlar nasıl ona bakacağız. Pazarın nabzını birlikte tutacağız. Evdeki hesap çarşıya uyuyor mu? Hadi ona bakalım. Pazarda fiyatlar nasıl?
Fiyatlar almış gidiyor başını. Bu emekli maaşıyla bu fiyatlarla baştakiler bir düşünsün bakalım. Gelsinler geçsinler. Biz onlara maaşı bağışlayalım. Hiç maaş vermesinler bize.
Ne kadar maaş alıyorsunuz?
10 bin lira emekli maaşı.
Peki
Bir marul 15 lira. Hadi gelsin bu emekli geçinsin bakalım.
pazar sepeti ne kadara doluyor? Şarküteri, et, süt ürünleri hariç sadece sebze meyve.
Bakarak geçiyorum. Yanına yaklaşamıyorum. Yaklaşabilmek imkansızdır.
Sepet ne kadara doldu? Gerçi sepet dolmamış.
Dolmamış ki.
Sepette bir şey yok.
Yok ki alamıyorum ki. Bakıyorum.
Pazarda fiyatlar nasıl?
Çok pahalı.
Sepet ne kadara doldu?
600-650 civarı, bunun içinde yumurta, et, tavuk ya da peynir ürünlerinin hiçbiri yok. Sadece sebze meyve.
Satın alma gücünde bir değişiklik var mı? Ya varsa ne yönde bu?
Satın alma gücü derken öyle bir güç kalmadı ortada. Hani çok şükür alabildiğim var ama bunu alamayan insan var. 10 bin lira maaş alıp, emekli maaşı alıp 600 lira bir haftada doldurduğunda bunun kirasıydı, etiydi, sütüydü. Kesinlikle geçinemez. Hiç kimse geçinemez yani. Geçinebilene de bravo.
Pazarda fiyatlar nasıl?
Aşağı uçuk.
Satın alma gücünüz ne yönde değişti?
İşte görüyorsunuz elimizdekileri.
Haftalık pazar maliyetiniz ne kadar? Sebze ve meyve sadece.
En az 500.
En az 500.
Yani.
Buna şarküteriyi de eklersek ne kadar yapar?
O zaman 1000 lira geçer.
1000 lirayı geçer. Pazarda fiyatları nasıl değerlendiriyorsun?
Gayet güzel. Gayet güzel. Herkes verdiğinin değerini alıyor geriye. 1000 lira yevmiye olunca ne olacak?
Fiyatlara şikayet var mı? Yüksek buluyorlar mı?
Oluyorlar ama her şeyi de alıyorlar. Her pahalı şeyi alıyorlar. İnanır mısınız? Ucuz mal koyuyorum, almıyorlar. Pahalıyı alıp gidiyorlar.
Yani milletin bütçesi belli. Yani herkes ucuz mal arıyor. Ucuz malı getiriyorsun, bu sefer insanlar bu mal çirkin diyor. Güzel değil diyor. Mesela örneğin 25 lira mandalin diyoruz. Çok güzel mandalin. Orada 10 lirada mandalin var. Ama kimse onu tercih etmiyor. Geliyor onu tercih ediyor. Kimine pahalı geliyor, kimine ucuz geliyor. Yani
Ayrıca eklemek istediğiniz bir şey var mı?
yok yani mazot fiyatları düşmedikçe pazarda fiyatlar hayatta düşmez.
Bir evin haftalık sebze ve meyve maliyeti size ne kadara patlıyor?
Yaklaşık 1000 TL'yi buluyor.
Peki buna şarküteriyi de eklersek ne kadar yapıyor?
Şarküteriyi de eklersek yine 2000, 2, 3.
Ablacığım hiçbir şey alamıyoruz ki. Yani bak her şey var pazarda ama alamıyorum ben. Yani alamadıktan sonra yaşamanın anlamı mı var? Doğru değil mi? Ya et alamıyoruz mesela.
Kaç yıldır pazarcısın amca?
20 yıldır pazarcıyım ben.
20 yıllık pazarcılık hayatında bu son dönemlerdeki özellikle 3 yıldaki fiyat değişimlerinden vatandaşın nasıl etkilendiğini düşünüyorsun?
Vatandaş çok perişan. Ve alacak olduklarını alamıyorlar. Alışveriş yarı yarıya düştü. Bir vatandaş 2 kilo, 3 kilo bir şey alıyordu. Şimdi yarım kilo alıyor. Hayat pahalı.
Vatandaş fiyatları nasıl buluyor?
Çok pahalı. Çünkü her gün mazot zam geliyor abi. Bir sattığımız malı yerine koyamıyoruz. Mesela bu fıstığı 100 lira satıyorsam 20 lira kar geziyor, %20. Gittiğimizde 100 lira kendimiz alıyoruz. Boşan malı.
Geri yerine koyamıyorum diyorsun aynı malı.
Kesinlikle.
Peki yeni yıldan sonra gelen zamları fiyatlara yansıttınız mı?
Tabii. İlla ki pahalı alıyoruz, pahalı satıyoruz. Alışı göre satış.
Sizce bu zamların devamı gelecek mi?
Gelir. Denetim hiç yok zaten. Denetimsizlik var memlekette.
Vatandaş pazar fiyatlarını nasıl buluyor?
Vallahi pazar fiyatı emekliliğe göre hesaplayın bakalım artık. Bugün bir kilo çilek 150 lira aldın mı? Bir de kestane aldın mı 500 lira. Ondan sonra hesapla. 500 lira para verdin mi?
Kaç yıllık pazarcısınız?
15.
15 yıldan beri pazarda alım gücünün en çok düştüğü yıl olarak hangi yılı gösterirsiniz?
Bu sene 2023-2024. Tarım politikasının yanlışlığından.
Peki kendi işinizdeki yüzde düşüşü oranlarsanız ne kadar bir düşüş olmuştur bu yıl?
%50. Yüzde. Gübre fiyatları 1000 lira oldu. Bir gübre fiyatları 1000 lira oldu. Bir ağaçları budamak maliyeti, bir ağacın yalnız budaması 2 lira.
Emekli maaşı ne kadar alıyorsunuz?
10 lira.
10 lira. 10 lira pazar fiyatlarına yetiyor mu?
Mümkün mü? Değil. Teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz şey?
Yok, sağ olun.
Tamam. Pazarı tamamladınız mı şu an elinizdeki poşetlerle?
Ben zaten yurt dışından geldim. Gezmeye geldim. İhtiyacım kadar şey aldım.
Yurt dışına göre Türkiye'yi kıyasladığınızda Türkiye'de alım gücüyle ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Alım gücü zorlaşmış, gayet zorlaşmış. Yurt dışına göre daha zor.
Yok sizce yani almış başladı yürümüş ya. Hiçbir şey alamıyoruz ya. Her şey pahalı, hiçbir şey alamıyoruz ya. Yani bir maydanoz 15 lira düşünsene. Nasıl olacak böyle ya?
Haftalık
Tamam şimdi maaşlara biraz zam koydular. Aldılar tekrar ya. Faturalar kabardı, her şey aldı. Çocuklara harçlık veremiyoruz ya okula. Çocuklara harçlık 20 lira, çocuklara 20 liraya zaten bir şey gelmiyor.
Asgari ücretle mi geçiniyorsunuz?
Şimdi babamdan alıyorum ya. Babamdan 3 milyar alıyordum, şimdi oldu 5 milyar. Ya nasıl geçineceğiz ya? Şu fiyatları çekin, şu insanları bir çekin ya, nasıl yani nasıl olacak?
500'den 200 lira para kaldı. Bak ortalıkta bir şey yok.
Hayır. Seçim zamanı böyle yollara çıkıyorlar ya.
Yani ha seçim diyorlar, şey istiyorlar ama indirim kimse ilgilenmiyor.
Evet ya. Ne yapıyorlar?
Vatandaş pazar fiyatlarını nasıl buluyor?
Çok pahalı buluyor.
Şikayet var mı size?
Bize mi? Çok şikayet var. Biz kime şikayet edeceğiz onu bilmiyoruz.
Biraz yüksek ama biliyorsunuz bu enflasyon herkesi alt etti. Her tarafta her şey yükseldi. Hani insanlar zor durumda. Ama hayat devam ediyor bir şekilde. Yapacak bir şey yok. Yani ne bileyim, Allah herkesin yardımcısı olsun.
Alışı da pahalı, satışı da pahalı. 30 lira tanesini alıyoruz tarladan. Satarken 40 lira, 10 lira bir şeker koyuyoruz. 50 lira koyamıyorsun. Alım gücü çok yüksek olduğunda. Alışı da pahalı, satışı da.
Pahalı.
Bak ben bir lahana aldım. Bunu da şey olsun. 15 satan var, 10 lira satan var. 10 liraya aldım. Normal.
Pazarda bu kez Levent Bey'i yakaladık. Şimdi Levent Bey'e de soralım. Pazar fiyatlarını nasıl buluyorsunuz?
Merhabalar, iyi çalışmalar. Pazar fiyatları karışık. Yani mesela bazı gıdalar pahalı olmasına rağmen narenciye grubu gerçekten çok ucuzdu. 8 liraya, 9 liraya limon, portakal aldık. Adres de verebilirim. <laughs> Tabii bu tüketici için rakamların uygulaması güzel ama üretici için yani 10 liraya portakal bana gayet ucuz geldi. Hani iyi mi kötü mü tartışılır.
Genel olarak fiyatlarda genel olarak fiyatların uygun olduğunu düşünüyor musunuz?
Genel olarak değil tabii ki. Genel olarak fiyatlar yüksek.
Asgari ücretle geçinen birisinin bu fiyatlar karşısında geçimi sizce kolay olabilir mi?
İlter Bey 15 bin lira kira veriyor. 17 bin lira maaş alıyor. Asgari ücretle nasıl geçinebilirsin? Yani konu sadece sebze değil. Ya bu kira fiyatlarından dolayı asgari ücretle tek başına ev geçindirmeye çalışan birisi bir ebeveynin veya başka bir büyüğü yardımcı olmadığı takdirde evi geçindiremez. Karı koca asgari ücretle çalışıyordur. İşte karınlarını doyuruyorlar.
Pazar fiyatları uçuyor. Cepleri yakıyor. Biz emekli 7,5 milyondan ne alabiliriz? Aciz.
7500 mi asgari ücret maaşı?
Biz maaşımız 7500 vereceğiz diye bir şey vermedi.
Pazar alışverişine çıkmadınız herhalde.
Çıkmadık vallahi. Ben şöyle bir tur atayım dedim. Yok ki para.
Pazar fiyatları iyi değil abi. Millet olarak çok pasif kalıyoruz. Biraz da el vicdan. Yani şimdi hemen ben çok gezen birisiyim. Ortamında çok iyi gören birisiyim. Şu hükümet yaptı, bu hükümet hep bizim fark etmez. Ama kendimize merhametli olmamız şart. Yani pazarcı ben takip ediyorum. Bugün etiketleri değiştiriyorlar. Ertesi gün o etiketi değiştiriyor. Vatandaşız yani.
Peki o etikete yansıyan zamın asıl sebebi sizce ne?
Yok.
Pazarcının kendisi mi?
Denetim yok. Pazarcılar insafsız. Denetim de yok. Şimdi denetim şarttır. Devlet varsa denetim olması lazım. Belediye varsa mutlaka denetim yapmaları lazım. Denetim yok.
Şöyle bir gezerseniz bakın her şey çok pahalı.
Vatandaş fiyatları nasıl buluyor?
Öncelikle hoş geldiniz Selçuk Pazarımıza. Selçuk Pazarımız eskiden beri çok değerli bir pazar. Herkesin tercih ettiği bir pazar ama son zamanlarda fiyatlar yüzünden hem alıcı hem satıcı sıkıntıdayız. Fiyatlar afaki yükseliyor. Üretici veyahut da satıcılar sattığı malı yerine koyamıyor. Müşteri de her hafta değişen fiyatlardan çok şikayetçi.
Peki satışlarda yıllara göre siz eski bir pazarcısınız. Satışlar yıllara göre değerlendirdiğinizde bu son 3 yılda en büyük düşüşün yaşandığı satışlardaki yıl sizce hangi yıl?
Bu içinde bulunduğumuz yıl veyahut da 2023 çok belirgin bir şekilde düştü. Yani 2023'teki fiyat artışları daha önceki yıllardan çok daha yüksek. Onun için satışlar 2023'te daha çok düştü.
Asgari ücrete gelen bu zam sizin satışlarda herhangi bir artışa yol açtı mı peki?
Hayır, asgari ücretlerinin hesabına yatmadan bizim sattığımız mamuller onun daha fazla oranda yükseldiği için bize herhangi bir faydası olmuyor ki asgari ücretliye de olmuyor.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Hasan Gül'den, Hasgül'den yumurtanın sahibiyim, işletmecisiyim. Bu arada bir de Selçuk Pazarı Derneği Başkanıyım.
Vatandaş fiyatları nasıl buluyor?
Fiyatları tabii ki yüksek buluyorlar. Her yerde olduğu gibi ekonomi biraz sıkıntılarımız var. Bizler de tabii ki millet insanlara biraz pahalı geliyor ama biz de yüksek fiyattan alıp yüksek satmak zorunda kalıyoruz. Bir de iyi mal satmaya özen gösteriyoruz. Selçuk Pazarı'da da.
Selçuk Pazarcılar Derneği'nin başkanı olarak pazarcıların sorunlarına dair değinmek istediğiniz konular var mı? Onlara da buradan.
Ya tabii ki çok sıkıntılar çekiyoruz. Nasıl çekiyoruz? Bizim en önemlisi bizim Pazarcılar Derneği olarak, pazarcılar olarak bizim pazarla ilgili çok sıkıntılarımız var. Nasıl örneğin? Pazara giriş çıkışlarımız, aynı şekilde akşamları ışıklandırmamız, sabah saatlerimiz çok erken saatte geldiğimiz için ışıklandırmamız yok bizim. Karanlıkta malımızı açıyoruz. Akşamleyin de karanlıkta malımızı topluyoruz. Tabii eksiklerimiz çok ama ilerleyen zamanlarda herhalde belediyeyle veya zabıta amirleriyle işbirliği içerisinde halledeceğiz diye umuyorum.